Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Evet arkadaşlar, bugün efsane bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim bir serimiz vardı, otobüsleri kapıştırma serisi. Bugün 3. bölümünü çekeceğiz sizlerle beraber. Peki hangi otobüsleri karşılaştıracağız? Eski kasa Man Lions Coach vs yeni kasa Man Lions Coach. Arkadaşlar bu otobüsümüz 2004 model eski kasa bir Man Lions Coach. Öncelikle tasarım açısından puan vereceğiz. Hız testi olsun, kokpit düzeni olsun. Böyle böyle puanlamamızı yapacağız. Hangisi daha üstün göreceğiz. Tabii ki de yeni kasası daha üstün ama bu otobüsün dezavantajları var tabii ki de eski kasanın. Öncelikle dezavantajını sizlere söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bu otobüsümüz çift dingilli. Tek avantajı bu diyebilirim sizlere. Aynı şekilde sanırım tek dezavantajı buymuş arkadaşlar, çift dingilli olması. Yani gerçekten bakıldığı zaman otobüs yine de hoş duruyor. Bu Man Lions Coach otobüsümüz. Far detaylarına geldiğimiz zaman küçük farlar kullanılmış bu otobüste. Aynı şekilde küçük sis farları kullanılmış. Cam büyük olarak tercih edilmiş. Gördüğünüz gibi önde bir kıvrılma detayları var. Aynı şekilde şoför yan camlarına baktığınız zaman evet biraz daha estetik dursa daha iyi olabilirdi diyeceğiniz bir cam var. Aynı şekilde 2020 kasasında bu biraz daha estetik hale getirilmiş. Gördüğünüz gibi otobüsün motor bölümü çok siyahlık var. Aynı şekilde görüyorsunuz zaten kocaman havalandırma bölümleri var. Arka kısmına geldiğimiz zaman da yine eski bir otobüs halini andırıyor diyebilirim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eski kasa otobüsümüz böyle. Kapı detayları falan olsun. Gerçekten Zux Game yani yapmış otobüsleri. İsterseniz hemen yeni kasa Man Lions Coach 2020 otobüsümüze geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yeni kasa Man Lions Coach 2020 otobüsünün değerlendirmesini yapacağız. Gördüğünüz gibi yeni kasa otobüsümüzün önden bakıldığı zaman gerçekten öndeki ızgara detayları çok belirgin bir şekilde kendini belli ediyor. Aynı şekilde logoyu da ortaya tam olarak yerleştirmişler. Gördüğünüz gibi gerçekten çok hoş bir otobüs. Aynı şekilde farlar biraz daha büyümüş ve sis farları bayağı bir alta yerleştirilmiş. Yandan baktığımız zaman şoför camını sizlere söylemiştim. Gördüğünüz gibi biraz daha estetik yapıya sahip olmuş. Bu otobüsün de diğer otobüse dezavantajı tek dingilli olması. Gördüğünüz gibi arka tarafı tek tekerlek var. Aynı şekilde yandaki motor ızgarasına baktığımız zaman biraz daha hoş duruyor diğer otobüse göre açıkçası. Arka tarafına baktığımız zaman da gerçekten LED stop farları kullanılmış ve siyah bir plaka tabaka kullanılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu otobüsümüz de böyle. Arkadaşlar bu arada 3000 abone olmamıza gerçekten çok ama çok az kaldı. Yaklaşık 3000 abone olmamıza 800 abone kaldı. Eğer hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya artı 150 like atmayı unutmayın. Gerçekten 3000 abone olur olmaz bir çekiliş gerçekleştireceğim. Efsane bir multiplayer çekilişi olacak bu. Dediğim gibi sizleri de bu çekilişte görmek istiyorum. Dediğim gibi tek yapmanız gereken şu anlık kanala abone olmanız. 3000 abone olur olmaz çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Ve çekilişin detaylarını da 3000 abone olduğum zaman sizlere söyleyeceğim. Diyeyim ve hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi hız testini gerçekleştireceğiz. Önce eski otobüsle başlayacağız diyelim ve hemen videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an Amerika yollarında bir hız testi yapacağım. Sıfırdan 100'e bir hız testi yapacağım. Neden bu yolu seçtim? Gördüğünüz gibi yollar dümdüz. Aynı şekilde pürüzsüz gözüküyor. O yüzden bu yolu seçtim. Sıfırdan 100 testimize eski kasa Man Lions Chuck ile başlayacağız. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, tam 24 saniye sürdü sıfırdan 100'e çıkma testimiz. Gerçekten otobüs ağır bir otobüs. Gördüğünüz gibi şöyle duralım isterseniz ve otobüsümüzü evet 360 derece kamera açısını aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otobüsümüz sıfırdan 100'e 24 saniyede çıktı. Ve görüntü olarak da benim hoşuma giden bir otobüs açıkçası. Yeni kasası da olsun, eski kasası da olsun. Gerçekten kalıplı bir otobüs. İsterseniz yeni kasa otobüsümüze geçelim. Öncelikle kokpit detaylarını sizlere göstereyim. Tekrar geri çık yapmayalım. Evet arkadaşlar, otobüsümüzün kokpit detayları böyle. Gerçekten hoş bir otobüs. Yan camına falan baktığımız zaman büyük bir camı var. Açıkçası benim hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten otobüsün içi benim hoşuma gitti. Biraz daha krom kaplama tarzı malzemeler kullanılsaydı daha hoş durabilirdi gibisinden diyelim ve isterseniz yeni otobüsümüze geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yeni Man Lions Chuck otobüsümüzle birlikteyiz ve bu otobüsü de sıfırdan 100 testi yapacağız. Bildiğiniz üzere Man Lions Chuck eski kasa sıfırdan 100'e 24 saniyede ulaştı. Peki yeni kasa kaç saniyede ulaşacak? İsterseniz hemen test edelim. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, tam 18 saniyede sıfırdan 100'e ulaştı bu otobüsümüz. Arada gerçekten yaklaşık 6-7 saniye var ve 6 saniyelik bir fark var. Yeni kasayla eski kasa otobüsün arasındaki hız farkı 6 saniye. Gerçekten şöyle söyleyeyim, bu otobüsün kalkışı biraz diğerine göre hızlı ama çok da hızlı değil bir kalkışı. Aynı şekilde 50'ye geldiği zaman direktman hızlanıyor zaten kendi kendine. Tekrardan 360 derece kamera açımızı alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tasarımını puan olarak değerlendirirsek ben tabii ki de buna 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Diğer otobüse de 10 üzerinden 5 puan veriyorum. Gördüğünüz gibi tasarım konusunda hız olarak da aynı şekilde buna 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Gerçekten hızlanması şu anlık iyi. Çünkü mağazadaki en pahalı otobüslerden birisi bu. Marco Polo'dan sonra ikinci olarak bu geliyor arkadaşlar. Gerçekten benim hoşuma gitti bu otobüs. Puanlama olarak puanlamamız böyleydi. Ve arkadaşlar bu değerlendirmeyi yapan YouTube'da sadece benim, gördüğünüz gibi. Yani eski kasa vs yeni kasayı değerlendirdik sizlerle beraber. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen bu videoyu like atmayı unutmayın. Ve sizlerden ricam 3000 abone olmamıza gerçekten çok ama çok az kaldı. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi her gün efsane videolarla karşınızda olacağım. Bildirimleri açarak erkenden videolara erişebilirsiniz. Diyelim ve videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hepinize görüşmek dileğiyle.
Yeah.